Açık çevrim rüzgar tüneli. Karşınızda görmüş olduğunuz bir açık çevrim rüzgar tüneli. Bu tünel üç kısımdan oluşmaktadır. Bunları ele alacak olursak, kolektör yapısı ve amacı gereği akış hızını arttırırken aynı zamanda akışını daha stabilize hale getirir. Deney odası rüzgar tünelinde içerisine modelin konulduğu ve testlerin yapıldığı bölümdür. Difüzör esas görevi deney odası çıkışındaki yüksek hızdaki hava akımını yavaşlatmaktır. Akımın yavaşlatılmasının önemi ise açık çevrimli rüzgar tünellerinde hava akımının atmosfere atılması esnasında meydana gelen kinetik enerji kayıplarını azaltmaktır. Sistem ise şu şekilde çalışmaktadır. Fanın oluşturduğu emiş gücüyle içeri çekilen hava önce bal peteğinden geçerek türbülansı azaltılarak kolektöre geçiş yapar. Kolektörde akış hızı artan hava test ürünü için gerekli hava koşullarını sağlar ve o koşullarda test ürününün nasıl tepki verdiği incelenir.